BC bölü AB oranı kaçtır? AB'ye X, BC'ye de Y diyelim. Aynı sürede C noktasına varacakları için bu durumda X artı Y bölü 8V eşittir Y bölü 6V olur. Önce V'leri sadeleştirelim. Sonra da 2 ile sadeleştirdiğimizde 4'e 3 oranı gelecektir. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda 3x artı 3y eşittir 4y olur. 3y'yi sağ tarafa aldığımızda 3x eşittir y olarak elde edilecektir. Bu durumda BC uzunluğumuz 3x'e eşit olur. BC 3x, AB de x'tir. Oranı da 3'e eşit oldu. Doğru seçeneğimiz C seçeneği olur. 3 saat sonra aralarındaki mesafe 600 km olduğuna göre V kaçtır? Aynı anda aynı noktadan zıt yönde hareket etmişler bu durumda. 600 bölü 3 eşittir. Hızları toplamı olacaktır. 3V eksi 20 artı V artı 20 olarak elde edilir. Buradan 20'ler sadeleşti. 200 eşittir 4V'den her iki tarafı 4'e bölersek V değerimiz 50 olarak elde edilecektir. Doğru seçeneğimiz B seçeneği oldu. Çapı AB olan çembersel bir pist çevresi 300 metredir. A ve B'den aynı anda ve zıt yönde hareket eden sabit hızlı iki koşucu sırasıyla dakikada 70 metre ve 80 metre hızlarla hareket ediyorlar. Bu iki koşucu harekete başladıktan kaç dakika sonra ikinci kez karşılaşırlar? Çevresi 300 olarak verilmiş. Dolayısıyla yarısı 150 olarak verilecektir. İlk karşılaşma 150 bölü 70 artı 80'den 1 olarak elde edilecektir. Dolayısıyla 70 ve 80 metrelik mesafelerde gittiklerinde karşılaşacaklar. Diğer karşılaşmalarına baktığımızda 80 metre hızla ve 70 metre hızla gidenler yine bu sefer 300 metrelik sürede hareket edecektir. 300 metre bölü 70 artı 80 dediğimizde buradan da 300 bölü 150 olup 2 dakika sonra karşılaşırlar. İki koşucu harekete başladıktan kaç dakika sonra ikinci kez karşılaşırlar demişti. İlk karşılaşmaları 1 dakika sonra, ikinci karşılaşmaları da 2 dakika sonra olmuş. Doğru seçeneğimiz B seçeneği olur.
Bir hareketli bir yolu saatte v kilometre hızla t saatte alıyor. Bu hareketli aynı yolu hızını saatte 3v bölü 5 kilometre arttırırsa kaç t saat daha erken ulaşır? Buradan yola baktığımızda v çarpı t şeklinde olacaktır. İkinci durumda buna da t son diyelim. Son durumdaki alacağı yola v çarpı t bölü hızını 3v bölü 5 arttıracak. İlk hızı v idi. Buradan da v çarpı t bölü 8v bölü 5 olarak elde edilir. T son 5vt bölü 8v oldu. V'ler sadeleşti. 5 bölü 8 çarpı t sürede alır. Daha erken ulaşırdı dediğinden ilkinde t idi. T eksi 5 bölü 8 t dediğimizde buradan 3t bölü 8 olarak elde edilecektir. Doğru seçeneğimiz D seçeneği oldu. Ok yönünde hareket eden bu iki hareketli ikinci kez nerede karşılaşırlar? İlk karşılaşmalarına bakalım. Çevresi 4V kilometre olarak verilmiş. Dolayısıyla çeyrek çemberlerin her birinin yay uzunluğu V olarak elde edilecektir. Bu ikisi arasındaki mesafe 3V kilometredir. Bu durumda 3V bölü 3V artı 2V'den karşılaşma süresini buluruz. T değerimiz 3V bölü 5V'den 3 bölü 5 olarak elde edilecektir. B'den hareket eden için baktığımızda 3 bölü 5 çarpı 2V dersek aldığı yol 6V bölü 5 olarak gelecektir. Dolayısıyla A ile D arasında bir yerde karşılaşacak bunlar. Sonraki hareketleri 4V'lik çemberin çevresi üzerinde olur. 4V bölü 3V artı 2V olarak gelecektir. Buradan da 4V bölü 5V'den 4 bölü 5 saat hareket etmiş olurlar. Hızlı olan için baktığımızda artık buradan 3V ile hareket etmiş olacak. Bu tarafa da 2V hızıyla gidecek. Dolayısıyla 4 bölü 5 çarpı 2V diyelim. 8V bölü 5'lik yol gider. AD arası V idi. V eksi İlk başta 6V bölü 5'lik yola V artı V bölü 5 dersek V bölü 5 dediğimizde geriye 4V bölü 5'lik yol kaldı. Bu mesafe 4V bölü 5'ti. 8V bölü 5'ten 4V bölü 5'i çıkarttığımızda 4V bölü 5 kadar daha yol gidecektir. Bu da C'ye yakın bir nokta olur. DC arasında karşılaşırlar. Doğru seçeneğimiz C seçeneği oldu. Yukarıda aralarında 900 kilometre mesafe bulunan A ve B şehirlerinden aynı anda birbirlerine doğru hareket eden iki aracın konum zaman grafikleri verilmiştir. Buna göre karşılaşma B kentinden kaç kilometre uzakta olur? Buradan A'nın hızını bulabiliriz. VA 180 bölü 3'ten 60 kilometre bölü saat olarak elde edilir. 900'den 810'a 90 kilometre vardır. B'nin hızı da 90 bölü 3 saat olduğundan 30 kilometre bölü saat olarak gelecektir. Dolayısıyla A şehrinden ve B şehrinden hareketleri 60 kilometre ve 30 kilometre olarak birbirlerine doğru olur. Yolun tamamı 900 olarak verilmişti. 900 bölü 60 artı 30'dan 900 bölü 90 dersek 10 saat sonra karşılaşırlar. Bu durumda B kentinden kaç kilometre uzakta olur karşılaşmaları demişti. 30 kilometre ile B kentinden gittiğinden 30 çarpı 10'dan 300 kilometre uzaklıkta olur. Doğru seçeneğimiz E seçeneği oldu. Saatteki hızları sırasıyla V1 kilometre, V2 kilometre ve 2V1 artı V2 kilometre olan 3 hareketliden birincinin T saatte aldığı yol A kilometre, ikincinin 2T saatte aldığı yol B kilometre olduğuna göre üçüncünün T bölü 3 saatte aldığı yol kaç kilometredir? Buradan A değeri için baktığımızda T saatte aldığı için T çarpı V1 şeklinde gelecektir. B değerimiz de 2T saatte aldığından 2T çarpı V2 olarak elde edilir. Üçüncünün T bölü 3 saatte aldığı yol dedi. Bu durumda X eşittir T bölü 3 çarpı 2V1 artı V2 dediğimizde 2V1 T bölü 3 artı T V2 bölü 3 şeklinde olacaktır.
TV1 değeri A iken TV2 değeri B bölü 2 olarak elde edilir. Yerine yazdığımızda bu değerlerimizi 2 bölü 3 çarpı A artı B bölü 2 bölü 3 şeklinde olacaktır. Buradan da 2 bölü 3A artı B bölü 6 elde edilir. Payda eşitlemesi yaptığımızda 6'da 2 ile payda eşitledik. Bu durumda 4A artı B bölü 6 kadar yol alır. Doğru seçeneğimiz D seçeneği oldu. Nursena'nın evinin A durağına olan uzaklığının B durağına olan uzaklığa oranı kaçtır? Metre bölü dakika olarak verilmiş. Kilometre bölü saatte metre bölü dakikaya çevirelim. 50 çarpı 1000 bölü 60 şeklinde olacaktır. Buradan da 5000 bölü 6 olarak elde edilir metre bölü dakika. Otobüsün A'ya olan uzaklığına X, A'nın eve olan uzaklığına Y, evin B'ye olan uzaklığına Z dediğimizde önce birbirlerine doğru hareket edip A noktasında karşılaştıklarında aynı sürede karşılaşacaklar. Buradan da X bölü 5000 bölü 6 eşittir Y bölü 150 olarak gelecektir. Y değerimiz 900x bölü 5000 olup sıfırları sadeleştirdiğimizde Y değerimiz 9x bölü 50 olarak gelecektir. İkinci durum için baktığımızda zıt yönde gidip B noktasında karşılaşsınlar. Aynı yönde hareket ettiklerinde zıt yönde gittiklerinde bulduk. B noktasında karşılaşmaları için otobüsün alacağı yol x artı y artı z şeklinde olacaktır. Bölü 5000 bölü 6 olur. Eşittir. Z bölü 150 olarak gelecektir. Buradan da 900 bölü 5000 çarpı x artı y değerini yerine yazalım. 9x bölü 50 artı z gelecektir. Eşittir z olur. Bu durumda sıfırları sadeleştirdiğimizde 9 bölü 50 çarpı 59x bölü 50 şeklinde olur. Artı buradan da 9 bölü 50z eşittir z oldu. 9 çarpı 59x bölü 50 çarpı 50 eşittir 41z bölü 50 olarak elde edilir. Buradan da 50'ler sadeleşti. Z değerimiz 9 çarpı 59x bölü 41 çarpı 50 olarak gelecektir. Bizden y bölü z oranını istemişti. Y değerimiz 9x bölü 50 iken z değerimiz de 9 çarpı 59x bölü 50 çarpı 41'dir. Bu durumda 9x bölü 50 çarpı 50 çarpı 41 bölü 9 çarpı 59x olur. X'ler 9'lar ve 50'ler sadeleştiğinde sonuç 41 bölü 59 olarak gelir. Doğru seçeneğimiz D seçeneği oldu. Esra'nın evi ile okulu arasındaki uzaklık 600 metredir. Evinden okuluna doğru yola çıkan Esra 100 metre ilerledikten sonra kalemlerini evde unuttuğunu fark etmiş ve eve dönüp kalemlerini aldıktan sonra okuluna gitmiştir. Esra'nın yol boyunca hızı sabit olduğuna göre okuluna olan uzaklığının zamana bağlı değişimini gösteren grafik aşağıdakilerden hangisidir? Buradan 100 metre ilerledi. 100 metre için geçen süreye t dediğimizde daha sonra yine geriye dönüşünde t kadar süre ilerleyecektir. Dolayısıyla 100 metrede t kadar süre giderse 600 metrede 6t kadar süre gidecektir. Tüm hareketi 8t kadar gider. Buradan B seçeneğini ve E seçeneğini eledik. Önce Esra'nın yol boyunca hızı sabit olduğuna göre okuluna olan uzaklığı dediğinden 100 metrelik yol gitmiş ve 500 metrelik yol kalmıştı geri. Bu durumda A seçeneği ya da C seçeneği olacaktır. D seçeneğini eledik. Sonra T kadar yol gitti. Bu T kadar yolda A seçeneğinde 6T kadar hareket etmiştir dedi. A seçeneği de yanlış olur. Doğru seçeneğimiz C seçeneği olur. T kadar sürede 100 metre gitti, geri döndü. 2T kadar süresi geçti. Geri kalan yolu 6T'de tamamlamıştır. Doğru seçeneğimiz C seçeneği oldu.